Ertuğrul nereye gidiyoruz? Abdullah nereye gidiyoruz? Asansöre basar mısınız?
Markete, markete.
Markete mi gidiyoruz? Hadi asansöre basın.
Ben yaraya, ben yeşil yara yara şeytan aldım. Ben de bir bir de, bir de balon.
Topi top mu alacaksın? Ha, balonla topi top alacağız size değil mi?
Bir uçak.
Bir de ne alacağız? Ekmek galiba almalıyız.
Bir uçak. Apuşta, apuşta. Ben de ben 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 limonlu şort alacağım.
Sen ne renk alacaksın?
Apuşta. Ap, mami.
Limonlu alacaksın. Sen neli alacaksın? Mavi renk alacaksın.
Ben de ben de balon yapacağım. Ben de bir uçak.
Hangi balondan alacaksın? Ne renk balon alacaksın?
Yeşil. Yeşil.
Sen ne renk balon alacaksın?
Mami.
İkisi de mavi mi olacak sende?
He.
Sen mavi rengi seviyor musun? Ha, kapı orada asansörün kapısının ağzında bu tarafa gelin, eliniz kalabilir. Aşağısında asansörü görmeden hiçbir zaman asansöre binmeyin, tamam mı oğlum?
Ay.
Hadi sıfıra kim basacak?
Asansörde bir kere apış.
Sıfıra kim basacak?
Ben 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 ben.
Abdullah bassın bu sefer. Tamam, Abdullah da bassın.
Dur şuraya. Anne, anne.
Abdullah sen de bas efendim oğlum.
Bir, bir kere apışın eli kaldı ya orada.
Evet, bir kere asansörde kalmış, daha doğruyu hatırlıyor. Onun için bir dahakine asansörün kapısına elimizi koymuyoruz, tamam mı? Yani akıllı çocuk oluyoruz aslında.
Senin de elin, senin de elin kaldı mı burada?
Benim elim küçükken kalmıştı, evet.
Düştü. Düştükten mi?
Evet, küçükken kalmıştı.
Ben de iyi Benim elim kalmamıştı.
Elim çok acıyor oğlum, evet.
Anne, anne.
Ama geçti gitti, şimdi acımıyor. Bebekken acıyordu. Hayır, hayır, elimizi çekiyoruz.
Anne. Hı?
Kesinlikle elimizi koymuyoruz. Bir de dışarıyı görmeden çıkmıyoruz diyeceğim.
Bak burada bıçak. Anne.
Abdullah çıktı hemen.
Anne. Anne.
Efendim oğlum.
Bak. Orada asansörün orada bıçak var değil mi?
Evet. Aa, durun, bir elektrik gelmiş. Elektrik kağıdı gelmiş. Onları bir alalım. Bekleyin. Hadi nereye gidiyorsunuz şimdi?
Dede.
Hadi o zaman bir hızla gidiyoruz markete.
Anne dedemi yakalayacaktı.
Bunu bir ben elimdeki kuru ekmekleri e, oradaki sepete bırakayım.
Gel gel.
Bekleyin. Gelin gelin buraya buraya benim yanıma gelin.
Anne beni yakalayacak. Bak.
Hayır, bu tarafa gidiyorum, bakın bana. Oradaki sepete ekmek bırakacağım. Ert Abdullah. Bak oradaki sepete ekmek bırakacağım, gel. Ertuğrul, bu anahtarı elimden alır mısın? Bir dakika. Ekmeklerimizi buraya bırakıyoruz. Hadi kam, hadi gidiyoruz.
Al anne al.
Ver onları şimdi. Aferin.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz? Oradan yol yok. Bu taraftan yol var. Ne oldu? Yavaşladın Abdullah. Bekleyin beni de.
Anne.
Efendim? Ne? Hı hı. Evet hadi. Fazla duymadım da kedilere bir baksanıza nereye çıkmış arabanın üstüne.
Amca.
<laughs> Hadi gelin. Hadi hadi ekmek. Ekmek alalım.
Kedi, kedi yerde. Ama ben bunun üstünde.
Bekle bekle. Ha. Şimdi ne alacaksın? Hadi göster.
Bundan üç, üç tane.
Heh, tamam o zaman. Dur bir. Dur bakalım. İki, bir tane bana bak ondan. İki tane bundan alıyoruz.
Ben istemiyorum.
İki tane ekşi sakız alıyoruz. Al. Bunu da al. O bana bak, o elindeki alt yuvarlak çikolatadan bunu da ver.
Anne ben, anne ben, anne ben şu,
Ha, elindekinden bir tane al. Bir dakika. Bunları bir, burada bir durdurayım.
şu bana şu.
Hadi. Hadi ne aldın? Burada mı açtınız? Açmayayım burada. Hadi burayı pislemeyelim. Hadi gidiyoruz. Hadi bu taraftan. Çıkışlar neredeydi? Hadi. Dede size diyor. Diyor ki küçüğü bana tutun bulun da diyor. Ben o küçüğü bir ısırayım diyor. Çok şeker diyor küçük oğlan. Küçük oğlan. Küçük adam. Hadi. Ne aldınız bir göstersenize.
Bundan bundan.
Şeker aldınız, eşki sakız aldınız, bir de çikolata aldınız ama çikolatanı yemişsin galiba. Hadi.
Ben de para çok aldım.
Ben alırım onu şekerinden. Hadi e, çikolata, çikolata nerede? Ver açayım çikolatanı istersen. Al bunu. Bak bu çikolata. Dur açayım. Bak. Aa, açtım, ne güzel oldu.
Ben, ben bunu çok severim Dabla.
Al. Yiyebilirsin.
Dabla ben bunu çok severim.
Afiyet olsun. Hadi.
Hadi.
Şimdi bir hızla eve gidiyoruz.
Oynayacağım biraz da ondan oynayalım.
Ama ben dediğimde çıkarız yukarı, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Biraz
Hadi.
oynayalım.
Hadi o zaman önden koşun. Ama yola da dikkat edelim.
Buraya basar.
Aferin Ertuğrul Sefa. Sağa sola bakalım, ondan sonra geçelim yolu. <clears throat> Bekleyin beni.
Beni benden yok.
Beni bekleyin.
Ben ben. Ya.
Hadi o zaman.
Bye bye.
Neye bineceğim? Biraz da spor zamanı değil mi? Ben Abdullah'la spor yaparım.
Ben bunu yapacağım.
Ne yapacaksın? Onu mu yapacaksın? Tamam, sen orada onu yap. Biz burada bunu yapalım. Sen de orada. Hadi bir yap da bir bakayım nasıl yapılıyor. Onu cebine koysana. Cebine koysana.
Tam yedi. Çünkü bu.
Yedin mi? Şekerini de. Sakızın nerede? Sakızı evde açarız isterseniz, tamam mı?
Evet.
Tamam mı? Abdullah.
Dün teyze sana ne diyordu?
Abi.
Abi mi diyordu teyze sana?
Bir.
Ya. E sen teyzeden küçüksün. Sen ne dedin teyzeye?
Abi.
Abi deme bana dedin, değil mi? Değil mi oğlum? Abi mi desin sana teyze?
Ben in in.
Senin adın abi mi?
Anne. Abi. Çekemiyorum. Anne çekemiyorum.
Şimdi ondan hata. Ama orası su galiba.
Ben. Hı?
Su var orada. Efendim oğlum.
Bunu çekemiyorum. Bu.
Öbürüne koy.
Çekemiyorum.
E, çekmesen de olur.
Ama uçar ki.
Yok oğlum, niye uçsun?
Uçuyor ya.
Hadi yap.
Hmm.
<laughs> Aferin sana.
Hızlı hızlanıyorum ben.
Hı hı. Hızlan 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 hızlan. Ve spor yapıyor Ertuğrul Sefa Öztürk.
Ben uçuyorum havaya.
Efendim.
Uçuyorum.
Uçuyor mu?
Hı hı.
Nerede öbür küçük?
Anne ben oluyor.
Küçük adam.
Anne ben de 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 tam dedi. O de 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 e e.
Şekeri ben tutayım. Tamam.
Ben de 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 tam dedi. Ben bak.
Orada mı oturacaksın? Sakızını mı açacaksın?
Bak.
Akıllı çocuk seni.
Baksana bir bana. Baksana bana.
Bakayım sana.
Aç. Aç.
Açayım mı? Tamam dur açayım. Benim de elim dolu.
Baksana bana bir. Buraya çıkıyor.
Ben oradan seni indirmem ki. Al açtım. Eşki sakızını da açtım. Yüzünün ifadesini görmek istiyorum senin.
Mami.
Mavi değil ya, kırmızı. Kırmızı da değil, hatta turuncu.
Ya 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 ya.
Ağzına bir koy. Ağzına bir koy. İn oradan.
Aa!
Eşki sakızın nasıl yüzün?
İnemem, inemem.
İnersin.
İnemem.
İnebilirsin. Hayır. Ben ben seni çıkarmadım. Kendin çıktın oraya.
Ama ben o buradan obamam ki.
Bir dakika, Abdullah'ın yüzüne bakacağım. Yüzü ifadene bakabilir miyim? Nasıl yaptın eşki sakız ağzına koyduğunda? Şimdi birden çiğne. Tamam mı? O zaman tatlı olacak.
Anne.
Hadi o zaman seni indireyim. Yakala elimi.
<laughs>
Ben böyle tutarım. Hop. Böyle aşağıya bırak. Yanmıyorsun eşki eşki.
Ben şekerimi, ben şekerimi.
Bakayım bir ağzına.
Şekerimi.
<laughs> Eşki sakızın, eşki sakızla imtihan. Ay, sana kim diyordu öyle birden at ağzına?
Hadi bu oldu.
O, çöp, o çöpleri de oraya atıyoruz hadi. Hı hı. Çöp atıyoruz. Çöpleri yere atmıyoruz. Çöp atıyoruz, tamam mı? Eşki sakızını yapsana.
Hayır.
E kardeşin eşki sakız at. Bak hatta çöpünü. Sen çok kötüsün ya. Bak kardeşin nasıl güzel atıyor.
Yedi tete.
Aferin sana. Dur bir. Hı hı, aferin.
Yedi tete.
Ver açayım, istersen açabilirim.
Yedi tete.
Aha büyük köpek geldi. Vay canına.
Köpek köpek biraz da sakızımı ye.
Hı hı. Eşki sakızını köpekler sakız çiğnemez.
Ne bekliyorsun Ertuğrul? <laughs> Şeker. Arkadaşlar şekeri bekliyor. E, ben bu şekeri çok sevdim. Ben size yesem.
Hayır.
Ne olur?
Hayır. Ayşe saçımızı ye. Bu?
<laughs> Tamam. Sen de şekerini açayım mı?
He.
E sakızını ne ettin?
Hamdilim.
Sakız ham denilir mi ya? Sakız çiğnenilir, yenilmez. Nerede Abdullah Ertuğrul Sefa? Aa, kırılmış Abdullah. Biraz azıcık kırılmış. Hadi ağlamayı. Ama hiç bilinmiyor ki bak. Baksanız arkadaşlar çok da fazla. Yalan söyledim ya. Ece ben, ben ısırdım. Azıcık azıcık ben ısırdım. Düş, kırılmamış. Ama orada yere düşmüş ya ondan. Seninkini istiyor. Fazla kırılmamış, bakabilir misin? Bak fazla kırılmamış bak.
Vermeyeceğim.
Değişebilirsin, sen abisin ya hani.
Vermeyeceğim.
Abiler küçük kardeşlerine yardım eder bir yer, bir kere.
Vermeyeceğim.
Niye?
Tutu.
Niye kötü oluyor? O senin kardeşin ya oğlum.
Sürüyorum ben bunu.
Onu mu sürüyorsun? Al ben sana yine yenisini alırım. Evde de e, evde şey şekeri var biliyor musun? E, düdüklü şeker var. O da kırık ama onu da verebilirim sana. Evde düdüklü şeker var, onu da veririm sana. Ertuğrul Sefa değiş, ne olacak ya bir kere.
Hayır.
O zaman o düdüklü şekeri de veririm sana. İyi düşün, iki tane şeker.
Hayır.
Onda da bir tane şeker.
Hayır.
Arkadaşlar biz bir anlaşma yoluna girelim.
Anne.
Bugünlük bu kadar. Size bay bay yapalım. Hadi bay bay yapın arkadaşlara.
Bay bay.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ha? Yok.